Arkadaşlar tekrardan ve tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Illaoi'nin bir başka videosu Volibear matchup'ını anlatıyor olacağız. Evet, bu aralar kanlı olan, yani gerçekten çok güçlü olan Volibear'a karşı yayında oynuyoruz. Ve ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim çünkü gerçekten zor bir matchup. Gerçekten kanlı matchup'lardan bir tanesi. Çünkü yeni Volibear tam bir ayı olmuş. Gerçekten çok vuruyor. Hemen her zaman anlattığım gibi çıkartıyoruz. Hay YouTube yazanlar var. S A YouTube yazanlar var. Görüyorsunuz chatte de. Onla, o kardeşlerimiz de burada şu an. Hemen tentekillerimizi şek- şekilden şekile çıkartıyoruz. Bir şey tentekil demek çünkü. Hemen bu arada sizi de bekleriz arkadaşlar yayında. YouTube'dan izlemekle yetinmeyin. Her sabah sekizde Twitch'teyiz. Buraya da gelebilirsiniz derken matchup'a başladık. Volibear'ı göremiyoruz. Şu an Volibear büyük ihtimal, büyük ihtimal değil büyük ihtimal. Ee, Blue'da adama yardım ediyor. Şöyle aldık üç farm. Aa, bizim Elise'in red'ini de almış olabilirler bu arada. Aşağı taraftan geldi. Bizim Elise'in red de gitmiş olabilir. Ona emin değilim. Hemen o farm almaya gelirken bizi nasıl ısırdı? Gank yiyebiliriz. Kayn Elise'in red'inden başlamış olabilir. Hiçbir fikrim yok. Hop Q'yu dövdük. Erken iki olmaya çalışacağım. Erken iki olduğumuzda dövmeye başladı. Evet. Gördünüz, erken iki üstünlüğünü verdik ama bir level'da bile bizi dövüyor. Böyle bir çar olabilir mi? Hemen musibeti bastık her zamanki gibi. Hop, çok güzel bir takas. Takaslarda musibete basmayı unutmayın. Çünkü neden? Adama belli bir damage vuruyorsunuz musibet kullanılmışken ve canınız yenileniyor. Bence mükemmel bir item. Hop tekrardan Q. Bakın nasıl dövüyoruz. Volibear'ı erken iki olduk diye öne geçtik. Yoksa dövmemiz imkansız gibi bir şey. Çok güçlü çar. Hemen tentekilimizi çocuğumuz gibi koruyoruz. Çocuğumuz gibi tentekilleri koruyacağız. üç olduk. Şimdi E'ye çektiğimiz an lane'i kazanacağız. Ve Elise ilk kanı aldı. Helal olsun. Hemen itekleyeceğiz. E çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Şuraya tentekil çıkacak. Burada olduğu için burada çıkmaz. Şimdi yaklaştığı zaman farma hop. Şuradan ah be. Minyon araya girdi. Minyon araya girmese çekmiştik. Gördüğünüz gibi farmları bekliyorsunuz almaya gelmesine. Şuradan bir W atacağım. Stun yersem sıkıntı. Stun yedi. Flash'ta çıktım. Çok çok güzel denedim. Gerçekten çok kötü oynadım. Evet, size göstereyim diye bazı şeyleri kötü oynadım. Olsun, sıkıntı yok. Telafi ederiz. Acayip kötü oynadım ve hiç istemediğimiz bir matchup'a kill verdik. Olsun. Geriden de oynarız. Bizim için problem değil. Geriden de oynarız. O problem değil. E'yi çektik hemen. Hemen T P'yi attık. Hop öldü bu. Tamam. Sıkıntı yok. Okey. Tamam, telafi ettik hatamızı ve Volibear'ın flash'ı yok. Onu da işaretleyelim. Elise olan maçta sıkıntı olmaz. Karşı top lane'in flash'ını almanız önemli değil çok. Çok önemli pardon. Ne diyorum ben abi? Hemen kestik. Ee, şimdi T P atıyor. Şöyle bir şey deneyeceğim. Vurduracağım bu tentekili. Hop gördüğünüz üzere. Bir de E denedik. Dodge'lamadı. Ben şuraya doğru dodge'lar diye düşündüm. Hemen ward'umuzu atmıştık ve gank diyorum ve flash'ım yok. O yüzden mecbur gireceğim. Morgana burada. Benim öldüğümü göreceğiz.
Morgana'dan tekrardan lifesteal yapmaya çalışıyorum ama yeterli olmayacaktır. Evet, ölüyoruz. Karşı mid lane'in gelmesi hiç beklemiyordum. Tabii ki de üzerimize push olduğu için o da geldi normal olarak. Ben biraz dikkatsiz oynadım. Sıkıntı yok. Hemen wave'i temizliyoruz. Bu arada Elise Morgana'yı da kesti. Orada fight var. Fight'e yetişebilir miyim ama burayı pushlamam lazım. Fight'e gitmeme gerek var mı? Elise kaçıyor. Biz de yardıma koşalım. Şuradan geliyorum ama e, çektim Kayn'da neyi diyeceğim ama Kayn Q atıyor ve Elise'i öldürecek büyük ihtimal. Hiçbir şey gelmez elimden. İşte bizim char'ımız böyle durumlarda çok e, hiç mobil olmadığı için çok zorlanıyor. Yardım etme konusunda falan. Hemen wave'i hızlı it- ittirmek için farm bile almıyorum. Buraları direkt wave'i hızlı ittirmek için yaptım. Volibear kaçırsın diye. Alabilirdim biraz ama dikkatim dağıldı azıcık da. Hemen ward'umuzu attık. Şimdi şuraya tentacle çıkartacağım. Tekrardan buraya. Ve şundan hemen bir tane tower plate'i almak istiyorum. Hemen bir tanesini aldık çok güzel bir şekilde. Burada tentacle çıkardık. Hemen pushluyoruz tekrardan. Gördüğünüz üzere iki, iki tane tentacle'i vurdurunca çok hızlı bir şekilde pushlayabiliyorsunuz. Bu en önemli özelliği. Yani wave'i direkt üç saniyede falan pushluyorsunuz ve Volibear'da red var yanlış görmüyorsam. Bu çok büyük sıkıntı. Hemen çektik görüyorsunuz. Şurada çeksek çok daha worth'tü çünkü üst, alttaki tentacle de vuracaktı. Şimdi sadece üstteki vuruyor. Hemen vurdurduk. Şu tentacle'i kesmesini istiyorum çünkü burada çıkartacağım. Ya da pushlayıp dive deneyebilirim ama yeni Volibear'a da dive atılmıyor. Acayip güçlü gerçekten. Hemen yaptık. Hemen E'yi çektik. R'ye atarsak öldüreceğiz büyük ihtimal. Hemen R'yi karşılık verdik. Volibear içimize girdiği an indirmeyi başarıyoruz. Kule bize vuruyor. Ve aynı zamanda Morgana S S. O yüzden base atacağım. Hemen base atıyoruz. Bakın hala elektrikler çarpıyor Volibear'dan dolayı. Evet arkadaşlar, lane'e geldik. Hemen e, push'u atıyoruz. Pushluyoruz lane'i gördüğümüz gibi. Görüş totemini birazdan yerleştireceğiz. Şurada tentacle istiyorum. Tentacle burada hiçbir işime yaramaz pushladığım anlarda. O yüzden şurada tentacle'imizi aldık. Hemen Q ile de pushladık. Şuraya bir W daha yerleştireceğiz. Tak, buradan da push. Hemen E dedik diyeceğim. Adam hemen kaçtı. Olsun. Olsun. N T, N T diyoruz. Bu arada ultimize otuz saniye var. O yüzden girmek istemiyorum. Ultisiz kesme ihtimalimiz çok düşük. Yani iki tentacle arasında oynamamız lazım. Bakın şu tentacle kötü oldu. Adam ne yapıyor? Bizden korkuyor gerçekten çok fazla. İşte İllaoi'nin avantajlarından biri, herkes çok korkuyor. E'yi çektik. Pat küt dövmeye devam ediyoruz şimdi Volibear'ı. Hop. E'yi kesmeyi de başardık. E'yi kestiğimiz zaman gerçekten hayatında yaşadığı en büyük kanserlerden birini yaşıyor karşı top lane'ler. Bu arada Elise dive atmak istiyor. Bence kolayca dive atabiliriz E'ye çektiğimiz zaman. Hemen stun yerse Elise'ten hemen E'ye çekip ulti atacağım arkadaşlar. Hemen E'ye çektik. Ultiyi vurduk. Volibear'ın öldüğünü göreceğiz. Flash da attı. Çıkıyoruz hemen. Potlarımızı bastık. Çok güzel bir şekilde bir kill daha aldık. Elise gelmese de dive atacaktım ama Elise olayı kolaylaştırdı tabii ki de.
Hemen pushlamaya devam ediyoruz. Şuradan şöyle W attık. Bunu kaçıracağız galiba. Hayır, kaçırmadık. Mükemmel. Şunu da vursun. Tak, onu da aldık. Hepsini aldık. Hiç kaçırmadık burada. Çok mükemmel oldu. Farmımıza bakın. Dakika dokuz. altmış beş ve bayağı büyük para kastık. Şurada da tentacle çıkartıp base'imi atmak istiyorum. Şimdi base sırası. Ben zor matchup'larda hortlağın pençesi oynuyorum. Tekrardan söylüyorum, daha güçlü. Çünkü e, yenilmez de yenilmez stackleyene kadar ölüyorsunuz ama hortlağın pençesi her zaman size bir tanklık. Her zaman size bir güç veriyor. Onu unutmayın. O yüzden bence zor matchup'ları hortlağın pençesiyle oynamanız gerekiyor. Hemen yürüyoruz. Tekrardan hemen buraya görüş totemizi attık. Tık. Adamın totemi geçersiz. O yüzden kesmeyeceğim bile. Burayı da pushladıktan sonra plate alacağım. Dakika onda. Dakika onda bakın kuleyi almak üzereyiz. Çok güzel bir yerde tentacle çıkardık. Hemen hop. Tentacle ile kestik minyonları. Oo, gank yedik ve ultimiz yok. Ultimiz olsa gerçekten çok iyi olurdu ama belki yine de keseriz. Hemen flashladım. Ultimi bekliyorum. Ultim gelirse keseceğim. E'yi çektik. R'yi attık. Ve gerçekten iki v biri önce ultisiz sonra ultili olarak değerlendirdik. Her şeylerini aldık. Kayn da mı ölecek? Ve Kayn'ı da kesiyoruz. Yine bir illaoi klasiği. Yine ikide iki attık. Çalımlarla konuştuk. Flash'ı çok doğru yerde attık ve ikisini kestik. Abi görüyorsunuz. Hemen plate'leri de alıyoruz. İlk kuleye oynayacağız. Morgana S S bize mi geliyor acaba? Artık bir salın be top lane. Artık bir salın. Hemen kuleyi almaya çalışıyoruz. Hızlı bir şekilde vuruyoruz. Kuleyi aldığımızı göreceğiz. Ve kuleyi alıyoruz. altı yüz on gold geldi. Kuleyi alınca ve aynı zamanda wave'i temizledik. Base'e atıyoruz. Anladınız mı? Lane'imize geldik şimdi. Volibear burayı pushlayıp geri çıkacak büyük ihtimal. Ben de burayı pushluyorum ve Blue'umuz var. Gerçekten illaoi'de en sevdiğim şey Blue'um olması. Mükemmel bir rahatlık. Hemen şurayı da pushluyorum. Hop, şurayı da pushluyoruz. Orayı da pushladık. Hemen. Hemen agresif oynamaya devam. Ward'umuzu attık. Şurada çıkartacağım tentakeli. Burada çıksa burada çıkmıyor. O yüzden burada çıkardım. Normalde burada çıkarmak istiyorum ama bir saniyesi kalmıştı. Buraya yürüsem burada çıkacaktı. Mesela bak, bu ayrıntılar çok önemli. Herkes hani illaoi oynuyor çok kolay, sağ tık basıyor demeyin. Bu ayrıntılar çok kolay. Hemen buraya da çıkardık. Bakın görüyorsunuz tentakil yerini. Bakın önemli bunlar. Bu arada şuraya ward atmak istiyorum ama ward'um yok. Hemen çekelim E'yi. Hop, farm almaya geldiğinde dövün. Direkt farm almaya geldiğinde E'yi çekeceğiz. Şuraya da bir çıkartacağım. Bir tane de buraya istiyorum. Bak tam buraya. O yüzden şuraya duruyoruz. Tam buraya. Tam, tam güzel yere çıktı. İkisi arası. Tentakilleri kombinlememiz lazım. Yoksa güzel olmuyor. Karşıda blue yok büyük ihtimal. Çünkü daha demin Kayn'ı kesmiştik.
Hemen vuruyoruz kuleye abi. Ne yapıyor? Sinirlendi Volibear. Kule bana vurmuyor bak. E'yi çektim. Ama kaçtı. Normalde gelseydi R'ye atıp kesecektim direkt. Kendi çıkmayı tercih etti. Olsun, güzel. Adamın ultisini almış olduk. Hiç büyük sıkıntı değil bizim için. Bir dahakine dive'larız. Ve istediğimiz yerlerde tentakil çıkardık. E'miz sayesinde. Hemen pushladık, görüyorsunuz. Bu sefer kule altı gelemeyecek bile. Ultisi olmadığı için gelemiyor gördüğünüz üzere. Daha demin ultisini aldık. Şimdi kuleyi farmlıyoruz. Hemen ittirdik. Kuleyi farmlamaya devam ediyoruz. Morgana bana gelebilirmiş ama sıkıntı olacağını sanmıyorum. Tentakillerimizi yine güzel şekilde çıkartalım. Bakalım Blue var mı? Yok. Tabii ki de yok. Keşke olsa ama diyorum. Hemen burayı bir wave daha pushlayacağız. Tak hop. Görüyorsunuz bakın. Artık pushlamamız bir buçuk saniye falan yani. O kadar kolay. Flash'ım olsa beşini kesebilirdim ama flash'ım yok. Morgana burada. Gelmedi. Yok, buradan yürümedi. Şu Morgana neden tapa geliyormuş? Çünkü duolar. Taglarından anlıyorum. O yüzden. Duo oldukları için tapa geliyormuş. Hemen E'yi çektik. Draven da geliyor. Morgana'yı buradan bayağı dövdük. Draven da yaklaşmıyor ama. Niye yaklaşmıyor anlamadım. Çok korkak oynuyorlar. Hemen buradan. Oo, ben saçmaladım, bir tık öldüm. Çünkü Morgana stun'ı yedik. Evet, girmemem lazımdı. Velkoz yüzünden çok dağıldılar ve benim flash'ım yok. O yüzden bu bayağı büyük bir hataydı. Kanka topa gelme, ben hallederim. Velkoz girdi diye girdim. Adamları dövmese adamlar içime girecekti ama Velkoz adamları uzaklaştırdı. Yapacak bir şey yok. Hemen tapa tekrardan yürüyeceğiz. Bu ölmem kötü oldu. K D A açısından da kötü oldu. Çünkü World bir kasıyorum. Ölmemem lazım artık arkadaşlar. Ee, Soraka öldü. Sıkıntı yok. Volibear ultiledi. Bizimkiye kovalıyor. Biz de kuleyi yaralım fırsatta istifade. Hemen şuraya ward attım buradan. Buraya çıkartıp Senna sadece burada. Senna tek başına beni engelleyebilecek bir güç değil. Kuleyi şöyle vuralım. Böyle yaparak sadece wave'i temizleyebilir ama Morgana da geliyor. Ama onun da canı az. O da oradan skill sallıyor. Hop bir daha Q. Senna'yı öldürdük neredeyse ve E'yi çektik. Bakın ne kadar büyük damage yiyeceğini şimdi bakın gördünüz. Can yüzdesine göre vurduğu için gerçekten çok fazla vuruyor E'miz. Ve tentakiller base'e kadar kovalıyor onu. Base'de bile rahat vermiyorlar. Bizimki yarı botta öldürmüşler. Sıkıntı yok. Biz kulenin içinden geçtik. Blue almaya gideceğim şimdi. Şuraya bir tentakil daha çıkardım. Hemen dodge'ladım. Volibear burada. E çek, E atmıyorum çünkü kalkan E'mi engelliyor. Oo, çok kötü oynadım. Hemen Morgana'nın Q'sunu dodge'layıp flash'la karşılık verdik. Görüyorsunuz hareketi.
Gerçekten bunu yapabilirsiniz siz de. Bayağı güçlü bir hareket ama öleceğim. Burayı öldüremem daha fazla. Evet, burada başka yapacak bir şeyim yok. Sadece R Flash'ın önemini gösterdim size. R Flash'ın önemi burada çok önemli. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Öldük ama size bir şeyler gösterilmiş oldum. Aa, bizim çocuğu... Geliyorum, geliyorum. Bizim çocuğa yardım edelim hemen. Şu Draven'ı kesmek lazım. Buraya atla. Şuraya da atlayabilirsin. Hemen kestik. Evet. Volibear'ı öldürdük. Şimdi e, Draven'ı yakalayacağız ama hızlı koşuyor ya. Yakalayamayabilirim. Flash attı, evet. Güzel. Olsun. Hemen push'u aldık. Bu arada Baron çıkıyorsa Baron'u da alacaktık da çıkmıyormuş. Pushluyoruz hemen lane'i. Mid'den de bizimkiler pushluyor ve T P'm de var. Hemen topluca gidip topluca gittiğiniz zaman, takımda oynadığınız zaman Illaoi'de en önemli şey, yapmanız gereken en önemli şey E çekmek. Şimdi Draven'dan veya herhangi birine E çektiğimiz zaman direkt adamı base'e gönderiyoruz. Bakın şimdi ah be, tentacle aldı, tam tentacle diyorum hala. Tam baltayı alırken deneyecektim ama bakın Draven'ı gördünüz. Kite'lasa bile canımız çok inmiyor. E çekmemiz lazım. Hemen şöyle keselim ama. Ah, heal bastı. Oo, çok güzel drift attı bu adam. Bize drift çekti Volibear. Hemen Volibear'ı dövüyoruz. Beni öyle kesemez. Kai'Sa var bir de bizim damage'da. Ulti bile basmadım. Burada gerek yok. Ve burada aynı şekil fight'ı aldık ve katliam oldu. Maçı büyük ihtimal burada bitirdiğimizi göreceğiz ama bakalım. Evet arkadaşlar, maçı burada bitireceğiz. Hemen maç sonu hasar tablosuna falan bakmak istiyorum ama bu maç çok vurabildiğimizi düşünmüyorum. Bu maç çok vurmadık bence. Ama yine de hasar tablosuna bakmak istiyorum maç bitince. Hemen bu kuleyi de indirdik. E çektik. Biliyorsunuz hareketi. E çektiğimiz zaman yaptığımız hareket direkt tek. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ah be, ah be. Elis bir saniye önce atabilse ben ölmeyecek. Kai'Sa ne yapıyor? Niye bitirmiyor? Ölmemiz K D A açısından çok kötü oldu. iki K D A falan bitirdik. O yüzden sıralamada çok artış gösteremeyeceğiz. O da öldü. Biz de oynasa bitirmiştik maçı. Problem değil. Hemen itemleri alalım. İstemiyordum ama biraz kötü oynadık. Biraz bir şeyler anlatmaya çalışırken intledim. Olur öyle. Hemen koşuyoruz. Morgana push'u vermeye çalıştı. Kayn'a dikkat et. Tamam, Kayn buradan çıktı. E çektim Morgana. Saniyede ölecek. Bakın gördünüz, E çektim. R'yi bastım, adam bir saniyede öldü yani. Hemen pushlayalım burayı, sorun yok. O Draven beni öldürebilir. Benim yardıma ihtiyacım var. Tamam, güzel. Kai'Sa da çok fet ve burayı da kazandık aynı zamanda. Hemen maçı bitiriyoruz. Maçın bittiğini göreceğiz. Bakalım ne olacak. Hasar tablosunda bu arada Kai'Sa'na az vurmuşumdur, onu eminim bence. Çünkü Kai'Sa gerçekten çok fed ve çok vuruyor.
Hemen Q vurduk. Hop, W ile kill'i çaldık bir tık. Ya çaldık da denmez aslında, kill'i aldık. Ve arkadaşlar maçı bitirdik. Volibear maçında nasıl oynadığımızı, nasıl oynamamız gerektiğini öğrendiniz. Zaten rününü sorarsanız Hortlağın Pençesi, her zaman girdiğim klasik Hortlağın Pençesi rünüyle giriyorum. Hemen hasar tablosuna, kasılan paraya bakmak istiyorum. Onlara bakınca sonra da yayını sonlandıralım. Hemen Elise dua attık. Elise Honor attık. Dua attık ne? Hemen level'da atladık arkadaşlar. Hemen mavi özlü görevlerimizi falan da aldık. Bakıyoruz. Ee, yüz seksen iki milyon biçmişiz. Dakika yirmi birde. Ee, on bir bin dört yüz otuz iki kasmışız ve Kai'Sa'dan bile çok fazla. Ka- oyunda en fazla kasanız yine ve hasar tablosuna baktığımızda Elise, Kai'Sa, ben neredeyse eşit vurmuşuz. Bu maç gerçekten herkes çok iyi oynadı. Herkesin ellerine sağlık arkadaşlar. Videomuz burada bitiyor. Videoyu beğenenler like atıp kanala abone olup yorum yapabilirler. Bunlar benim için önemli arkadaşlar. İleriki zamanlarda çekiliş olacak. Onları da bildireceğim. Hepiniz seviliyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Thought I found a way. Thought I found a way, yeah. But you never go away.